O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Evet, Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu aramızdalar.
Sana hediye. Ama kapıyı aç da içeri koyalım.
İşte çevireceğiz, çeviremiyoruz.
Kapının önü kirli olunca vermiyor. Temiz olan. Süpürmemişsin hani burayı.
Temizliyorum sokakları.
Hani süpürülmemiş. Süpürseydin sana hediye verecektim.
Vallahi süpürüyorum.
Mustafa abi.
Tamam al.
İnşaat oldu. Daha yeni bitti.
O taraftan. Süpürüyor musun kapını?
Günlük süpürüyorum ben.
Günlük.
Evet.
Biz de sana hediye verelim.
Teşekkür ettim hocam.
Temizlik imandan. Yani herkes kapısının önünü temiz tutsa bütün şehir temiz olur. Bizim bir sloganımız var, güzel bir slogan. En güzel temizlik kirletmemek. Herkes elindeki çöpünü yere atmazsa, çöp kutusuna atarsa her taraf pırıl pırıl olur. Bunu yaygınlaştırmak için okullarımızda kampanyalar yapıyoruz. Geri dönüşümle ilgili kampanyalarımız var. Çocuklarımız geri dönüşüm malzemelerini getirdiği zaman okullarımıza temizlik ürünleri veriyoruz. Sıvı sabun veriyoruz, yüzey temizleyici veriyoruz. Okulun ihtiyaçlarına, taleplerine destek oluyoruz. Şimdi de mahallelerde kapısının önünü temiz tutan, süpüren, yıkayan ablalarımıza bir koli içinde temizlik hijyen setimiz var. Onlara hediye ediyoruz. Onları ödüllendiriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun diyoruz. Tertemiz bir Şahinbey istiyoruz. Pırıl pırıl bir Gaziantep istiyoruz. Çünkü bir insan bir şehre geldiğinde önce temizliğine bakıyor. Şehrimiz her alanda güzel. Temizlik noktasında da çok mesafe aldık. Ama istiyorum ki ben hiçbir yerde bir tane çöp görmek istemiyorum. Bu konuda bize destek olan ev hanımlarına, çocuklarımıza, öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve destek olan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Temizlik imandan. Her gün süpürmek istiyoruz. Tamam.
Öyle değil başkanım. Şuradan.
Şey başkanım.
Tamam, logoyu. Tamam. Benim kenara iki yere yazıya gelsin. Koli verin.
Tamam, teşekkürler.
Ya nerede var başkanım?
Evet başkanım.
İnsanların daha temiz bir çevrede yaşamasını sağlıyor bence bu proje. O yüzden daha mantıklı, ne bileyim daha yararlı çevremiz için. O yüzden etrafımıza çöpleri atmamalıyız. Yani çevremizi temiz tutmalıyız.
Bu kampanya sayesinde çevremizin daha güzel ve daha sağlıklı bir ortam olacağını umuyoruz. Ve bu kampanya sayesinde çevremizin daha da yeşillik alanda ulaşacağını umuyoruz. Bu kampanya için de Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na da çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle çevremizin temiz olmasını diliyorum. Çünkü çevremiz temiz olmazsa insanlar hasta olur. Ve şimdiki bulunduğumuz şey koronavirüs var. Koronavirüsün bitmesi için de bizim çevremizin temiz olması gerekiyor. Bunlar için de Mehmet Tahmazoğlu'na çok teşekkür ederim yaptıkları için.